bin dokuz yüz yetmiş dört öncesinde Kahramanmaraş'ta görevliydim. Orada konuşlu bulunan on dördüncü Piyade Alayı birinci Tabur ikinci Bölük Komutanıydım. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ta Nikos Samson adında Türk düşmanı katil bir adam Yunan cuntası ile işbirliği yaparak malum bir darbe yaptı. Bu darbenin amacı Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak. Yunanistan'ın Edirne'den İskenderun'a kadar olan bütün bölgeyi Akdeniz'de Türkiye'yi tecrit etmekte amacı. yirmi Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti bu Yunanistan'ın bu emeline mani oldu. Bu Kıbrıs Barış Harekatı ile Kıbrıs'a müdahale ettik ve orada Kıbrıs Türk'ünün can ve mal emniyetini sağladık. Aynı zamanda olası bir Yunan tehlikesi, tehlikesine de son verdik. Kıbrıs dünden bugüne bakılırsa bu harekatın bugün için olumlu bir yanını yaşamaktadır. Eğer o gün o müdahale olmasaydı büyük bir ihtimalle Kıbrıs Yunanistan'a bağlanacaktı. Çünkü o dönemde zaten Kıbrıslı Türkler hemen hemen Makarios idaresiyle Kıbrıs'ta geri plana itilmişler. Bir kısmı göçe zorlanmış ve kalanlar da yoksulluk içerisinde köylerde yaşamlarını tecrit edilmiş bir şekilde sürdürmekteydiler. Bizim Kıbrıs Barış Harekatı'yla Kıbrıs'a müdahale etmemiz Kıbrıslı Türklerin hem canlarını hem de mallarını korumaya neden olmuştur. İkincisi, bugün hepsinin kuzeyde, yani Kıbrıs'ın kuzeyine toplanmasıyla ayrı bir devlet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adı altında, kendi bayrağı altında hür ve bağımsız yaşamasına neden olmuş.